Yeni Mahalle Sude Sokak üzerinde iki komşu arasında çıkan kavgada bir kişi darp sonucu yaralandı. Kavganın sebebi ise kedi bakma yüzünden meydana geldiği ileri sürüldü. Edinilen bilgilere göre olay Yeni Mahalle Sude Sokak'ta meydana geldi. İki komşu arasında başlayan tartışma bir anda kavgaya dönüştü. Olayı gören diğer komşular durumu polise bildirdi. İhbar üzerine gelen polis ekipleri komşuları sakinleştirmeye çalıştı. Ancak komşular arasındaki kavgaya diğer yakınları da katılınca ortalık bir anda karıştı. Olay yerine çok sayıda takviye polis ekibi gönderildi. Gelen polisler şahısları güçlükle de olsa sakinleştirip ayırdı. Kavgada bir kişi aldığı darp sonucu yaralandı. Yaralı hastaneye kaldırıldı. Taraflar birbirlerinden şikayetçi olunca polisler tarafından gözaltına alınarak ifadeleri alınmak üzere karakola götürüldü. Öte yandan kavganın kedi bakma yüzünden çıktığı ileri sürüldü. Olayla ilgili soruşturma ise sürdürülüyor.